Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iCloud'da ödeme yöntemi başarısız hatası nasıl çözüm ulaştırılır bunu sizlere aktarmaya çalışacağız. Öncelikle iPhone ve iPad'inizde ayarlar uygulamasını açmanız gerekiyor. Ayarlar bölümünü tıklayın ve ayarları açmanız gerekiyor. Açtıktan sonra ödeme ve teslimat seçeneğine dokunun. Farklı bir ödeme yöntemi ekleyin ve eski ödeme yönteminizi kaldırmanız gerekiyor. Satın alma işleminizi tamamlamayı denemeniz gerekiyor. Aslında burada ödeme yöntemi başarısız hatasında ödeme yönteminizle ilgili bir sorun oluştu. Bu sorunun bakiye sorunu olabileceği, e, ödeme yönteminin yanlış olabileceği, içerisinde işte internet alışveriş etkisinin kapalı ol- olabileceği gibi sorunlar karşımıza çıkıyor. Tüm bunların kontrolünü gerçekleştirin. E, mümkünse farklı bir ödeme yöntemi deneyin. O ödeme yöntemi de işe yaramazsa e, Apple'ın destek bölümünü ziyaret edebilirsiniz ama mutlaka işe yarayacaktır. Bu bilgiyi de sizlere paylaşmış olalım. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.